Büyük teknoparkı, Türkiye'nin teknoloji denince akla gelen en önemli adreslerinden bir tanesi Bilişim Vadisi. Yakın zamanda Bilişim Vadimizi bir mega teknoloji koridoru haline getirmek üzere İstanbul'da, İzmir'de ve Azerbaycan'da yeni yatırımlarımızı kamuoyuyla paylaşmış. Mega teknoloji koridorumuzun önümüzdeki dönemde farklı yatırımlarla ve hizmetlerle yoluna devam edeceğini söylemiştik. Şu anda İstanbul'da, Kocaeli'nde, İzmir'de ve Azerbaycan'da, Bakü'de faaliyetlerine devam eden Türkiye'nin teknoloji ekosistemine, girişimcilik ekosistemine önemli katkılar sağlayan Bilişim Vadisi artık bundan sonra Bursa'da da hizmet vermeye başlayacak. Kalkınma Ajansımızın burada yaptığı faaliyetlere destek olmak üzere ve yine yakın zamanda açılış kurdelesini kestiğimiz Tech in Bursa Kuluçka Merkezi'nde yer alıp burada fikirlerini ticarileştirmek isteyen gençlerimize başka bir katkıyı da Bilişim Vadisi sayesinde sağlamış olacağız. Artık Bilişim Vadisi ve BEBKA, Tech in Bursa güçlerini birleştiriyor. Bundan sonra ben girişimci olmak istiyorum. Benim şöyle bir fikrim var, ticarileştireceğim. Arkadaşlarımızla bir araya geldik. Bizim ortaya koyacağımız teknolojinin, bizim ortaya çıkaracağımız, geliştireceğimiz teknolojinin ürünleşmesi sonucunda önemli başarılar elde edeceğimize inanıyoruz diyen gençlerimiz gelecekler. Kalkınma Ajansımızın Tech in Bursa e, Kuluçka Merkezi'ne başvuracaklar ve burada yapılan değerlendirmeler sonucunda buraya gelen arkadaşlarımız buradan zaten gerekli mentörlük hizmetlerini, yönlendirme hizmetlerini, networking desteklerini alacaklardı ama bunları bundan sonra teknoparkların farklı vergi indirimi ve diğer desteklerini kullanarak gerçekleştirebilecekler. Tech in Bursa'ya gelen genç kardeşlerimiz Teknopark desteklerinden bundan sonra faydalanabilecekler. İşte birazdan onun imzasını atacağız. Değerli arkadaşlar, biz Türkiye'yi sürdürülebilir ve katma değerli kalkındırmanın yolunun inovasyona yatırımdan geçtiğinin farkındayız. Onun için de yirmi bir yıldır Türkiye'deki inovasyon ekosistemine, Ar Ge merkezlerine, tasarım merkezlerine, teknoparklara, Araştırma altyapılarına, üniversitelerimize çok ciddi destekler veriyoruz. Ve bunun da hamdolsun geri dönüşlerini, neticelerini alabiliyoruz. Ve Türkiye'de Türk özellikle teknoloji tabanlı girişimcilik şu anda dünyadan ses getiriyor. Son iki yıldır rekorlar kırarak bizim girişimcilerimiz bir buçuk milyar doların üzerinde dünyanın farklı fonlarından yatırım almayı başardılar. Biz bunun önünün daha da açık olduğunu biliyoruz ve inşallah bu işbirlikleriyle yapacağımız yeni yatırımlarla önümüzdeki dönemde çok farklı başarıları elde edeceğiz. Tabii bu başarılara Bursa'nın katkısı olmasını istiyoruz. Bursa, Türkiye'de potansiyeli en yüksek şehirlerden bir tanesi. Genç nüfusuyla, üniversiteleriyle, buradaki üretim ekosistemiyle gerçekten kabiliyetli yüksek bir, kabiliyetleri yüksek bir şehrimiz. İnşallah Bursa'nın marka değerine de girişimcilik anlamında işte bunun gibi katkıları sunmaya devam edeceğiz. Ben bu imzanın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tabii bugün atacağımız imzaların ikinci bir boyutu daha var. Biliyorsunuz Türkiye'de teknoloji tabanlı girişimcilik yazılım sektöründe ve oyun tasarımı sektöründe de oldukça başarılı. Türkiye'nin ilk unicornları ya da bizim tabirimizle milyar dolar değerlemeye ulaşan Turcornları oyun sektöründen çıkmıştı. Türkiye'de bu manada farklı kümelenmeler yer alıyor. Farklı şekilde şehirlerimizin önemli kabiliyetleri var. Burada İstanbul, Eskişehir, Ankara oyun ve animasyon tasarımı geliştirilmesi noktasında önemli şehirlerimiz. İşte bu listeye inşallah önümüzdeki dönemde biz Bursa'yı da katmak istiyoruz. Bilişim Vadimizin yine yıllardır sürdürdüğü başarılı bir programı var. D G H oyun geliştirme, e, kampları ve D G H oyun geliştirme, e, kümelenmesi. Burada da biz gerçekten gelecek vadeden genç kardeşlerimize destek olmaya çalışıyoruz. Düzenlediğimiz kamplarla onlara mentörlük destekleri veriyoruz. Onları potansiyel yatırımcılarla buluşturuyoruz. Onları bir araya getirerek takımlar halinde çalışmalarının önünü açıyoruz. Ve düzenlediğimiz D G H oyun kampları sayesinde şimdiye kadar yetmişten fazla şirketin kurulmasına öncülük ettik. Bu da bizim gurur duyduğumuz, gençlerimize yatırım yaptığımızda getirisinin ne kadar yüksek olduğunu gördüğümüz bir alan. Bu manada da işte hem burada Tekin Bursa'yı Teknopark destekleriyle buluştururken Bursa'daki genç ve parlak beyinleri de inşallah oyun sektöründe ileriye taşımak için DigiAge oyun kamplarının bir ayağını da bundan sonra Bursa'da gerçekleştireceğiz. Bunun imzalarını da bugün yine aynı şekilde atmış olacağız. Bu sayede Bursa'dan da başarılı gençlerimizin çıktığını göreceğiz. Oyun geliştiricisi şirketlerin çıktığını göreceğiz. Hatta ve hatta inşallah önümüzdeki dönemde Bursa'nın ilk unicornlarını da belki oyun sektöründe buradan görmüş olacağız. Ben iki adımında hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bursa'mıza, Türkiye'mize e, inşallah önemli katkılar sağlayacak. Katma değerli üretimin önünü açacak bu imzalar sayesinde farklı bir Bursa'yı, Bursa yüzyılını inşallah önümüzdeki dönemde genç kardeşlerimizin katkılarıyla inşa etmeye devam edeceğiz. Ben hayırlı uğurlu olsun diyor. Tekrar herkese saygılar sunuyorum.
Evet, imza törenine geçebiliriz. Bakanımızın da bahsettiği gibi bugün imzalanacak protokol kapsamında proje başvuru, değerlendirme, izleme ve denetim hizmetleri sonucu uygun bulunan girişimcilere teşvik, destek ve muafiyetlerden yararlanma hakkı sağlanacak.
Fotoğraf indirmesi lazım.
Bu çerçevede Ajans Hizmet Binası'nın birinci katında bulunan BEBKA Tekno Bursa Girişimcilik Merkezi'ndeki fiziki alanlar da kullanılacaktır.
Beyefendi.